Türkiye erken seçime gitmeli mi, gitmemeli mi?
Kesinlikle gitmeli. Nedenini mi söyleyeyim? Çünkü şu an hali hazırda bir ekonomik krizin içindeyiz. Alım gücü aşırı derecede düştü ve bu ilerleyen zamanlarda daha da düşmeye devam edecek ve şu an hatanın neresinden dönsek kâr. Dolayısıyla erken seçim olursa hepimiz için daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve şu an erken seçimde kim gelirse gelsin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü yani kendi ayaklarına sıktı şu anki iktidar ve bundan sonra dönüş yok diyorum ben.
Peki gönlünüzden geçen lider kimdir? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Açık açık söyleyebilirim değil mi? Ben gönlüm ister ki Türkiye İşçi Partisi iktidara gelsin. Ancak şu an öyle bir şey pek mümkün değil. Dolayısıyla ben İmamoğlu'nun aday olmasını isterim. Yani gönlümden geçen aday o benim için.
Peki gelecek iktidarın mevcut ekonomiyi düzeltebileceğini düşünüyor musunuz siz?
Gelecek iktidar eğer şu anki mevcut iktidar gibi çalıp çırpmazsa, israf etmezse, saçma yerlere harcamalar yapmazsa, gençliğe yatırım yaparsa ekonomi düzelir. Yani şu an affedersiniz iktidara ben gelsem bu ekonomiyi ben bile düzeltebilirim.
Bence benim atanacağım zaman seçime gidilmeli. Hangisi atama vaat ediyorsa ona oy vereceğim ben.
Gönlünüzde bir parti var mı? Oy vereceğiniz parti belli mi?
Yok, iki tarafa da oy vermek istemiyorum.
Sebebi nedir?
Çünkü ikisi de şey işte ya. Anladın sen.
Apolitik misiniz?
O ne demek?
Oy kullanmayacağım diyor musunuz yani?
Yo, kullanacağım. Dedim ya, hangisi atama vaat ediyorsa ona oy vereceğim. <laughs>
Bu konuda net herhalde. Okul ne zaman bitiyor?
Uzayacak gibi ya 5-6 yıl daha. Bilmiyorum. 3 yıl gözüküyor ama daha uzayacak. Bu arada bunu babam izlemeyecek değil mi? <laughs>
Türkiye erken seçime yani eğer bir şeyler değişecek ise, eğer hani halk gerçekten bunu talep ediyorsa bence gitmeli. Lakin şu an mevcut düzenden hala mutlu olanlar var, mutsuz olanlar da var. Yani iki tarafında söz hakkı verildiği bir seçim olacaksa, hiçbir şey çalınmadan çırpılmadan eğer adil ve eşit bir şekilde oylanacaksa bence gidilmeli. Benim kendi fikrim budur.
Peki olası bir seçimde iktidarın değişeceğini düşünüyor musunuz?
Olası bir seçimde iktidarın değişeceğini yani temenni ediyorum. Lakin değişse bile herhangi bir şekilde ülkenin mevcut durumunda bir şeylerin düzeleceğini düşünmüyorum. Çünkü hani ölmüş birini diriltmek ne kadar zor ise şu an ülkenin hem ekonomisinden tutun hem sağlığından tutun hem işte eğitim sisteminden tutun her şeyin ben birazcık çökmüş olduğunu düşünüyorum. Hani belki yanlış düşünüyor olabilirim yaşımdan kaynaklı olarak çünkü görmediğim çok şey oldu. Lakin gördüğüm de çok fazla şey oldu. Düşüncem bu yönde. Yani gelenler ne yapabilir ne yapamaz hiçbir fikrim yok ki birileri gelebilir mi onu da bilmiyorum. O yüzden net bir şey diyemiyorum herhalde şu an.
Gönlünüzdeki parti hangisi peki?
Gönlümde şu an hiçbir parti yok desem inanır mısınız bilmiyorum ama herhangi bir şey yok. Hani iktidarın karşıtı, hani sırf iktidara karşı olduğu için bir partiye de vermek istemiyorum. Çünkü bu da bilinçsiz bir davranış olur. Ben şöyle düşünüyorum, eğer bir seçim söz konusu olur ise ve iki taraf ya da iki taraf demeyeyim, belirli taraflar aday çıkartır ve bize seçeneklerini sunar ise bunun için hani düşünürüz. Hani kim ne diyor, ne yapmayı planlıyor, ona göre seçerim diye düşünüyorum.
Peki Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bir adayınız var mı sizin?
Cumhurbaşkanlığı için herhangi bir adayım şu an yok. Sadece yok yani, herhalde yok yani. Şu an hani o şeyi taşıyabilecek, o yükün altına girebilecek birini şu an ya kimse o duruma girmek istemez açıkçası. Yani o yükün altına kimse elini sokmak istemez ama birinin veya birilerinin bunu yapması gerekiyor. Hani bunun yapması gereken hani belki biz de halkız, belki sadece bir kişi, bir kurum ama herhangi biri benim şu an söyleyemem herhalde. Yani bu gelmeli veya gelmemeli diyemem. Ama Samsunspor'un başkanı Yüksel Yıldırım gelmesin, başka hiçbir şey demiyorum.
Memnun değil misiniz?
Değilim. Değilim. Evet.
Bence şu anlık olmamalı.
Sebep?
Şu an ülkenin hali kötü çünkü.
Olası bir seçimin Türkiye'yi daha kötüye götüreceğini mi düşünüyorsun?
Bence kötü şu an. Ekonomi kötü harbi.
Bence ben bilmiyorum abi ya. Olmamalı abi. Olmalı ya da.
Neden olmalı?
Neden olmalı? Olsun abi. Olsun da kurtulalım şunlardan.
Mevcut yönetimin değişmesi gerektiğini düşünüyor musun?
Evet. Evet, değişmeli.
Değişmesi bayağı lazım. Çünkü dolar, benzin falan çok fazla abi.
Ekonominin kötü gittiği kanaatindesin.
Bayağı. Her şey zam yani. Her şeye çok fazla zam geldi. Yani bayağı her şeye çok zam geldi. Öyle diyeyim.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kim? Gönlünüzdeki Cumhurbaşkanı adayı kim?
Benim şu an Mansur Yavaş yani. Ben oy kullanabilsem şu an Mansur Yavaş'a veririm.
Abi ben muhtarlığa aday koyacağım abi kendimi. Ben kim olsun la? Ben de Mansur Yavaş diyorum abi.
Bence gitmemeli. Zamanını beklemeli.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Erken seçime gidilince ne olacak peki? Siz ne istiyorsunuz?
Biz bir şey istemiyoruz. Biz sadece soruyoruz. Fikrinizi almak istiyoruz sadece.
Aslında hiç memnun değilim bak. Üniversite öğrencilerine daha fazla yardım yapabilirler eğitim konusunda. Gerçi burs alıyorum, onda şeyim yok ama burs miktarı da daha fazla artırılabilirdi. Şu anda hani yönetime göre bakıldığında ayçiçek yağına gelen zamları hiç konuşmuyoruz. Türkiye sanki yokluk da varmış gibi gidip de ayçiçek yağı toplamaları çok saçmaydı.
Peki sizin gönlünüzde bir parti var mı? Bir seçim durumunda hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an hiçbir partiye oy verilecek düzen yok bence. Yani eğer oy atılması gerekiyorsa AK Parti'yi de tercih edemem şu anda. <laughs> Onu söyleyebilirim. Valla Türkiye düzelecek bir halde yani düzeleceğiz inşallah diyorlar ama düzelemeyiz galiba.
Gitmemeli. Kesinlikle gitmemeli.
Bunun sebebi nedir?
Yani Z kuşağından gelen 8-10 milyonluk bir oymenden bahsediyoruz. Bu oymenler oy kullanamazsa yazık olur. Öyle söyleyeyim.
Z kuşağını bekleyelim diyorsunuz.
Bence beklenmeli yani. Ben de bir Z kuşağı olarak söyleyebilirim. 99 doğumluyum ben de. Bir oy, hani bir seçim yapılacaksa bu kadar şikayetçi olan tek kuşak Z kuşağı. Herkes biliyorsunuz çok şikayetçi. Onlara da oy hakkı tanınmalı bana sorarsanız.
Peki gönlünüzden geçen parti hangisi? Genel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben artık cebime hangisi iyi gelecekse ona oy vermeye razıyım. Çünkü alım gücünü düşürebilecek, kolaylaştırabilecek, ülkemize iyi gelebilecek kim olursa ben onun taraftarıyım. Henüz daha dinlemedim hiçbirini. Çok da samimi geldiklerini söyleyemem açıkçası. Bakalım yani seçim yaklaştığı zaman bakacağız kimlerin ne vaadi var, ona göre oy kullanacağız.
Mevcut yönetimin gelecek seçimde değişmesi olası bir durum mu sizce? Bunu öngörüyor musunuz?
Yani şöyle politikalarını değiştirmezlerse, vatandaşa artık iyi gelmeye çalışmazlarsa yüksek ihtimalle değişir. Çünkü bakıldığı zaman yarın yine gaza zam geliyormuş. İnsanlar artık taksiye binemez oldu. Taksimetrelere yine yarın 7,5 lira zam gelecekmiş. Mesela basit bir örnek. Ben gelirken konuştum. Kızılay'a taksi 38 liraya getirdi. Yarından itibaren 55-60 liraya getirecekmiş. Çok basit bir örnek. Yani değiştirmeleri lazım bazı şeyler artık. Yoksa gider yüksek ihtimalle, öyle düşünüyorum. Yani gidici gibi duruyor. Bakalım.
Gitmeli.
Neden peki?
Bu hayat pahalılığını görüyorsunuz. İnsanların durumu ortada. Yani bu kesinlikle erken seçim olmalı.
Peki erken seçim ya da olası bir seçimde iktidarın değişeceğini düşünüyor musunuz?
Değişeceğini düşünüyorum ben. Evet. Bu petrol zamlarından sonra bu dolardı, euroydu. Onlardan dolayı iktidarın değişeceğini düşünüyorum.
Peki hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz siz?
Ben İYİ Parti'ye vereceğim.
Meral Hanım'a.
Evet.
Sebebini sorabilir miyim?
Ben Mansur Başkan'ı seviyorum.
Adam gibi adam.
Mansur Başkan'ın aday olacağını düşünüyor musunuz, Cumhurbaşkanı adayı?
Ben herhalde olacağını zannetmiyorum ya. Olacağını zannetmiyorum. O adam bırakır. Ben bırakacağım zaten diyor. İkinci dönem seçilmek istemiyor.
Bence Türkiye erken seçime gitmemeli. Ne kadar halk hani bazı şeylerden rahatsız olsa da ekonomi vesaire gibi şeylerden, eğer bir düzen varsa o düzene uymak zorunda herkes. Eğer erken seçime gidilirse o zaman bu sisteme sekteye uğratır. O zaman yarın bir gün başa biri geldiği zaman yine değişik sesler çıktığı zaman devamlı erken seçim erken seçim derler. Bu düzen iyi. Bu düzeni zaten biz yapıyoruz. Başa getirdiğimiz kişiyi biz başa getiriyoruz. Erken seçime gerek yok. Seçim geldiğinde tekrar iyi düşünüp en doğru olan kişiyi başa getirmemiz lazım. Dediğim gibi o yasadaki zamanlamayı beklememiz lazım bence. Dediğim gibi o zaman yarın öbür günde biri başa geldiğinde tekrar değişik sesler çıktığında erken seçim diye tuturlar. Bu da o zaman istikrar açısından kötü olur bizim halkımız için.
Peki sizce Türkiye'nin bir kan değişimine ihtiyacı yok mu?
Bence şu an var. Aslında mevcut hükümet geldiğinde güzel şeyler de yaptı. Daha öncekiler hiçbir şey yapmıyordu. Ama artık bir şeyler zamanı geldi. Hani artık bir yorgunluk var gibi hükümette. Bir kan değişimine gerek var, evet.
Bunun için erken seçim şart biliyorsunuz.
Dediğim gibi bence değil. Her şeyin bir zamanı var. Neden erken seçim yapalım? Biraz önce dediğim gibi erken seçim yaparsak şimdi gelecek hükümette de bazı çatlak sesler çıkabilir. O da erken seçim ister. Böylelikle o zaman düzensizlik ortaya çıkar bence. Dediğim gibi az kaldı zaten. 2023'te seçimler var. O zaman herkes iyi düşünsün. En doğru kararı versin. Bence doğru olan bu.
Sizin gönlünüzden geçen parti hangisi?
Ben aslında hiçbir siyaset partisine inanmıyorum. Çünkü siyaset bence günlük olarak çıkar ilişkilerine dayatılır. Hep yalan konuşuyorlar çünkü. Hani köprüyü geçene kadar şunu yapacağız, bunu yapacağız bilmem ne. Ama başa geldiklerinde uygulamıyorlar. Şu anki hükümet, yani bilmiyorum, ekonomi çok kötü. Yani insanların artık dayanacak sabrı kalmadı. Bilmiyorum, artık yoruldu bu hükümet. Bundan sonrası bence kim gelirse gelsin biraz daha iyi olur. En azından bir yenilik iyi gelir.
Çok net bir soru soracağım. Gönlünüzde bir Cumhurbaşkanı adayı var mı? Varsa kim?
Dediğim gibi gönlümde aslında bir Cumhurbaşkanı adayı yok. Çünkü yıllardır siyasette herkes bir şeyleri elde edene kadar yalan konuşuyor. Yani belli bir düzen de var. Dünyanın düzeni. Biz kendi başımıza bu düzeni bozamayız. Kim gelirse gelsin ben şuna inanıyorum. Hiçbir ülke kendi kendini yönetmiyor. O başa geldiği zaman Tekrar o mevcut dünyadaki sistem, biliyorsunuz dünyayı bazı güçler yönetiyor. O el atıyor ve o ne kadar çok iyi şeyler yapmaya çalışsa da o mevcut dünyadaki sistem el atıp bence sistemi değiştiriyor.
Erken seçime bence gitmemeli. Yani çünkü kim başa gelirse gelsin hep aynısı olacak. Yani bilmiyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Bence erken seçim olmasın.
Eğer bir seçim olursa vakti zamanında da mevcut yönetimin değişeceğini düşünüyor musunuz?
Eğer bir seçim olursa bence mevcut yönetimin değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü hepsi bir çıkıyor bir ağızdan hep yok bir şeyler söylüyorlar. Yok bunu yapacağız, yok bunu şunu yapacağız. Biz işte milletimizin yanındayız falan diyorlar ama bence yalan. Yani herkes kendi çıkarları için bir şeyler yapıyorlar. Ben düşünmüyorum. Yani bu devlet hep böyle aynı, millet hep aynı gidecek. Düz kafa yani. <laughs>
Türkiye şimdi yani savunduğunuz görüşe göre aslında değişir. Çünkü mesela nasıl söylesem 2023'e geldiği zaman biliyorsunuz birçok zkuşağı vatandaşı oy vermeye başlayacak. Hani bu da şu anda bizim gibi muhalefeti savunan insanların kazanma potansiyelini artırıyor. Hani o yüzden gidilebilir aslında. Ama gidilmeyebilir. Çünkü böyle giderse de her şey daha kötüye gidecekmiş gibi. Çünkü hani bir sene bile dayanabilir miyiz bilmiyorum. Hani biliyorsunuz mazot 10 lira, 20 lira oldu. Her şey çok sıkıntılı şu anda. İnsanlar bütün her şeyin piyasası çok artmış durumda. Çok kötü bir durum.
Peki sizin gönlünüzde bir cumhurbaşkanı adayı var mı? Genel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya ben eğer oy verecek olursam Mansur Yavaş eğer aday olsa ona vermeyi düşünüyorum. Ya ben onun aday olmasını isterdim. Çünkü gerçekten böyle hani çok samimi olduğunu düşünüyorum ve gerçekten sadece Ankara genelinde bile yaptığı işlerin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hani merkezi yönetimle yerel yönetim çok başka şeyler yani hani birisi ülke birisi şehir, tabii kabul ediyorum bunu ama Mansur Yavaş bence yani bu işin üstesinden gelebilecek bir insan. Ve bizim gençler olarak ona güvenimiz çok. Hani ben şu anki CHP'yi de gerçekten çok böyle Atatürk'ün bıraktığıymış gibi düşünmüyorum. Çünkü yani FETÖ ve işte ne bileyim PKK işte partizanı falan olan insanlar birazcık zor. Anladınız mı? Hani böyle gençlerden destek almaları çok zor bu davranışlarıyla. O yüzden bilmiyorum. Yani umarım hakkımız hayırlısı olur. Umarım ülkemiz daha iyiye gider. Çünkü şu anda durum gerçekten vahim. Yani diyeceklerim bu kadar.
Muhalefeti samimi buluyor musunuz peki?
Muhalefeti yani bundan bir 3-4 sene öncesine kadar yani belki de tarihler çok tutmayabilir. Yani böyle PKK ve işte Selahattin Demirtaş vesaire hani bunların sempatizanı olmadıkları zamanlarda benim için gerçekten samimi, çünkü benim atamın, benim canımın kurduğu parti. Yani tabii ki şu anda yaptıkları şeyleri ben doğru bulmuyorum ama bilmiyorum yani umarım bir an önce fikirlerini değiştirirler. Umarım daha iyiye götürmeye, daha Atatürk'ün izinden gitmeye başlarlar. Öyle düşünüyorum.
Abi şu an erken bir seçim bence olması lazım. Çünkü 2023'te seçim olursa belki ya işte yaşlı insanlar şey oluyor ya, işte asgari ücretin falan arttırıyor. Sonra yaşlı insan diyor ki ya abi bu işte AK Parti çok iyi, maaşlar mükemmel falan diyor. Sonra gidiyor basıyor böyle. Sonra ne oluyor? Gençler, dolar artıyor gene. Ekonomi çöküyor. Sonra gidiyor gene CHP suç atıyorlar hocam.
Senin gönlünde bir parti var mı? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Şu an hem sol taraf da çok iyi değil hem sağ da çok iyi değil ama bence sola bir şans vermemiz lazım. Çünkü 20 yıldır aynı partinin durması bence doğru değil. Yani insanlar şans vermesi gerekiyor. Bence ya İyiparti iyi olur bence ya da CHP falan öyle.
Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını ister misin sen?
Şu İyi Parti'nin değil mi? O iyi olur bence. O da olur.
Samimi buluyor musun muhalefeti?
Samimi buluyorum.
Gitmeli abi.
Neden?
Abi Türkiye'yi Suriyeliler aldılar. Bir savaş oldu hani bir şeyler oldu. Tamam eyvallah hani aldılar baktık tekrar gönderilmesi lazımdı. Geldiler burada 200 bin tane Suriyeli Türk vatandaşı yaptılar. Benim onunla ne kan bağım var? Haksız mıyım abi? İşte yani abi bu yüzden erken seçime varılmalı. Yani olması gerekenler bunlar yani abi.
Olası bir seçimde iktidarın değişeceğini düşünüyor musun sen?
İktidarı seçimin şimdi o kadar Suriyeliliği şey yaptılar abi. Türk vatandaşı yaptılar. Yani iktidardan kalkmamak için bir sürü şey yapıyorlar. Ya muhtemelen de tekrar AK Parti olacak. Neden? Çünkü hani o kadar Suriyeli Muriyeli herkese bir şeyler yapıyorlar abi. Muhtemelen olmayacak. Yani olmayacak.
Peki senin gönlünde bir parti var mı? Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Abi ben hangi partiye oy vermeyi düşünüyorum? Çok güzel bir soru ama işte şu anda gönlümde hiçbir parti yok. Yani var aslında ama şu an aklım biraz karışık. O yüzden buna pek yanıt vermek istemiyorum.
Gitmeli abi.
Bunun sebebi ne?
Şimdi ekonomi çok pahalı abi. Ekonomi bize gelmiyor. Ben olsam Bahçeli'ye oy veririm abi.
Gönlünden geçen lider o.
Aynen.
Neden peki?
Neden? Çünkü ne bileyim abi. <laughs>
Gitsin. Gitsin çünkü Tayyip Erdoğan bu ortalığı felaket batırdı. Yani başka iyi bir kişi, bir iyi bir insan gelsin bizim yönetecek bir şekilde.
Peki sizin gönlünüzde bir lider var mı Cumhurbaşkanlığı için?
Valla düşünüyorum da. <laughs> Ve daha şey yapmadım yani. Daha da düşünüyorum yani.
Bir sonraki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz peki?
Vallahi bilmiyorum yani ya işte ya Ali Babacan'a ya da şey İyiparti var ya o ya da şey onlardan.
Peki muhalefeti samimi buluyor musunuz?
Bulmuyorum. Her şeyi zam yaptı. Doğalgaz, elektrik. Ondan sonra arabaya, otobüslere bile zam geldi. Şey taksicilere, ondan sonra dolmuşçulara. Yani bizim durumumuzdaki yani kötü yani felaket aşırı.
Geçinebiliyor musunuz abla?
Ah, geçinemiyoruz. Ben kız okutuyorum. Çanakkale'de kızım var. Lise, üniversitede. Bir de oğlum var. Geçinemiyoruz. Asgari ücret yani.
Hocam kesinlikle. Kesinlikle. Gerçekten gitmek zorundayız. Bu fiyatlar bu şekilde gitmesi aptalca. Gerçekten atıyorum mesela şu an CHP'nin belediyesinde yaşıyorum ve metro fiyatlarını olabildiğince aşağı çekmeye çalışıyorlar ve şu an 3,5 lira. Yani öğrenci 3,5 lira. Dolmuş fiyatları zaten 4 lira. Valla okula gitmeye şey oluyorum ya. Korkuyorum. Sabahları giderken dolmuşa binemiyorum. Cidden kötü. Ya,
Peki olası bir seçim durumunda iktidarın değişeceğini düşünüyor musun sen?
kesinlikle. Çünkü baktığımızda bile ben AKP'ciyim diyen adamlar AKP'ye oy vermiyor. O yüzden kesinlikle bence değişir ya.
Peki senin gönlünde bir parti var mı? Oy kullanacak mısın?
Kullanacağım ama yani tabii ki CHP zorunluluğu var şu an ama benim için pek sorun değil ya. Ben CHP'ye oy veririm eğer verirsem. Yani öyle olacak zaten.
Gönlünüzde bir lider var mı Cumhurbaşkanlığı adaylığı için?
Büyük ihtimalle Mansur Yavaş. Yani başka bir aklıma gelmiyor o yüzden.
Muhalefetin Mansur Başkan'ı aday göstereceğini düşünüyor musun?
Hayır. Büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu'nu gösterecekler çünkü hazır değişmek için ya başkası kim gelirse gelsin durumundalar şu an. O yüzden Kılıçdaroğlu'nun geleceğini düşünüyorum. O da biraz sıkıntı bir durum gibi duruyor.
Kılıçdaroğlu'nu yeterli buluyor musun ülke yönetimi için?
Kesinlikle hayır ama öyle olmak zorunda artık. Yapacak bir şey yok. Herhalde şu ankinden daha iyi olur diye umut ediyorum.
Fiyatlardan şikayetçisin, ekonomiden şikayetçisin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki gelecek yönetimin değişmesi durumunda ekonomiyi düzeltebileceğini düşünüyor musun?
İşte burası çok sıkıntı ve pek sanmıyorum ya. Gerçekten yani umarım biraz daha iyi olur. Biraz daha yatırımlarını iyi yaparlar. Aptal aptal yatırım yapacak. Üzgünüm aptal dediğim için. Biraz daha düzgün yatırımlar yapacaklarını umuyorum. O yüzden bence evet. Biraz çok az, çok az da olsa evet.